Boom.
Külçe altın yaptı.
Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Yine rahatlatıcı Lego videolarıyla sizlerle birlikteyim. Hadi hemen başlayalım. Evet, ne yapıyoruz? Cüzdandan parayı çıkardık. Çok güzel. Bakalım ne yapacak parayla. Oo, bir hamlede böyle tencereye koydu. Fırına koyuyor. Çok güzel, herhalde kek falan yapacağız ya da ne bileyim pasta mı yapacağız artık bilmiyorum. Çıktı fırından. Bakalım. Pasta kekimiz hazır. Oo, üzerine hemen paralar. Bu numarayı öğrensem çok iş yaparım. Ruj sürdük. Nereye sürdük ruju abi? Yüzüne mi? Aa, rujdan külçe altın yaptı.
Külçe altın yaptı.
Bu numarayı öğrenmek lazım. Mesaj attı, birine gönderdi. Aha. Oo. Red geldi, red geldi. Pastayı kendi yiyor. Ne yapsın? Pastayı kendi yiyor. Ya bu numarayı öğrensem var ya. Şuna bak abi, içinden tel çıktı ya. <laughs> Evet, yine kesiyoruz. Çok güzel pastayı kestik. Çakmak U S B mi o? U S B elde ettik. Evet, kulaklık. Oo. Pişiriyoruz. Kulakları pişirdik. <laughs> Biberleri doğruyor. Yağa bak ya. Evet, U S B'leri attık. Harika ya. Evet, ketçapımızı döktük. U S B'ler pişiyor. Kulaklar, U S B'ler pişti. Afiyet olsun. Çok lezzetli bir yemek. O yumurtalar, hadi bakalım. Yumurtaları ne yapacağız? Yumurtaları doğrayacağız mı? Civciv çıktı içinden. Civcivlere bak. Ha, sıçtılar vallahi sıçtılar. Temizle oğlum. <laughs> Sakın kesme. Sakın. Sakın. Civcivleri kesti. Kesti. Yumurtaları karıştırıyor. Havucumuzu kesiyoruz. Yemeğimizi yapıyoruz. Afiyet olsun diyeceğiz birazdan. Havucumuzu kestik. Bakalım ne olacak? Abi bu ne ya? Allah aşkına ya. Kırk ayak mı oldu? Salatamızı kesiyoruz. Haydi. Bugün kırk ayaklardan, solucanlardan gidiyor bu arkadaş. Japon. Kesin Japon ya da Çinli. Salamları kurt. Oo, iğrenç bir yemek yapıyorsun be. Midem bulandı. Omlet yaptı. Solucan kurt omleti. Sakın yapmayın. Tavsiye etmiyorum. Bir de yiyor ya. Şuna bak ya. Bir de yiyor ya. Ha, karpuz yaz geldi. Karpuzlar ortaya çıktı. Bakalım. Aha. <laughs> Karpuz iskeleti. <laughs> Aha. Böcek oldu. Böcekleri pişiriyoruz. Abi bugün Çinlilerden gidiyoruz. Resmen Çinlilerden gidiyoruz yani. İğrenç yaratıklar bunlar, Çinliler ya. Bak. Bak. Karpuzun içine koyduk. Makarna mı? Makarnaları attık. Pişiriyoruz. Çok güzel ya bu videolar. Lego videoları. Gerçekten nasıl yapıyorlarsa güzel yapıyorlar gerçekten. Makarnaları koydu. Marulu aldı. Marulu rendeliyor. Kurt. Yine kurt.
Yine kurt yiyoruz. Yok, eskiden Japonya'ya gitmek isterdim, artık istemiyorum. İstemiyorum. Evet. Oo, süper numarayla başladık. Kalemleri hemen. Mumu söndür. Ne yapalım? Mumu keseceğiz mi? Tak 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 tak. Evet, kesiyoruz. Zar oldu. Zar. Kalemler, zarları attık. Bu da kesilmez artık canım. Bunu da mı keseceksin? Oo, saat. Şu eski saatlerden. Saatleri de koyduk. Harika. Çanı ne yapacaksın? Yüzük. Süper. Adam her şeyi yapıyor. Böyle bir yeteneğin olsa zaten lisede, üniversitede falan kızlar acayip hava atarsın. Gül de koyduk. Evet, gülü yağ niyetine kullandık orada. Karıştırdık. Daha pişmedik abi. Yiyor musun öyle? O ne? Evet. Yumurta, yine yumurta geldi. Hadi bakalım bu sefer ne çıkacak? Yumurtayı direkt koydu tavaya. Sarısı çıktı zaten. Karıştırdık. Havucu doğruyoruz. Çok güzel Lego parçalarımız oldu. Evet. Ne yapıyoruz abi? Kek mi yapıyoruz? Pasta mı? Ne o? Evet, doğruyoruz. Uzun bir Lego. Şu anda Legolardan gidiyoruz sakin bir şekilde. Bu ne? Kaşar peynirine benziyor. Evet, kaşar peynirine koyduk. Çok güzel. Turşumuzu da koyduk. Bu sandviç tarzı bir şey yapıyor. Evet. Evet. Dürüm tarzı. Hazır dürümümüz. Kestik. Biraz çiğ balık görüntüsü oldu ama. Afiyet olsun. Ye bakalım, götür. Evet, karpuz. Aha, T N T bomba. Patlayacak. Kar-, karpuz kesin patlayacak. Kibrit çak oğlum. Çak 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 çak. Ver ateşe. Patlayacak. Bum. Oo, karpuz parçalandı. Hemen kesiyoruz. Bakalım ne yapacağız. Hamburger mi? Yaş pasta. Yaş pasta yapıyoruz. Yaş pasta yapıyor bu abimiz. Çok güzel. Üzerine meyvelerini de koyduk. Afiyet olsun. Mum üfleseydik. Neden üflemiyoruz? Olmaz. Mum üfleyelim. Bana ne? Yedi bakalım pastayı, canım çekmedi değil. Canım çekti. Evet, balık. Aha gitti balık. Kafasına tak bir koydu. Karıştır abi, karıştır. O ne? Sosis. Kurbağa mı? Ay. Çin'e gittik yine. Çin'e gittik. Kurbağa murbağa varsa burada olayda. Evet. Hamuru açtık. Güzel.
Hamuru, evet. Ne yapıyorsun abi sen? Ha, börek. Börek. Börek yapıyor. Güzel. Pişiriyoruz. Evet, pişirdik, böreklerimiz hazır. O ne? Sosu. Abi zaten şeyle aldığı için kesin Japonya'da Çin. Evet, bir videomuz da bu kadardı arkadaşlar. Ee, beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bu tarz videoların gelmesi için lütfen beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.